Yoktur. Bizim için en büyük mutluluk kendi tarlamızı ekip kendi ürünümüzü kaldırmaktır. Bize rızkımızı veren toprak, toprak olmasa biz birisiz. Şimdi bunları düşünme. Hadi bakalım.
Kaldır başını Soldanay, topla kendini.
Bu kadar işi bir arada yapmana gerek yok.
Zaten başka ne yapabilirim ki sevgili toprak?
Çok yoruluyorsun. Bir yerde bol bol vaktini çalış.
Kendim toplamaya çalışacağım elbet.
Benim isteyen vaktin de varken yapayım dedim bana.
Sen hatırlıyor musun?
Sonra belki uğrayabilirim.
Hatırlıyorum. Beni kimseyi unutmaz Soldanay. Bu dünya var olduğundan beri bütün çağların, bütün yüzyılların izlerini taşıyorum ben.
Canını sıkma ana sen. Ben giden gelen trenleri gönderirim.
Tarih kitaplarından ve senin hayatın Soldanay.
Bir haber var mı gidip sorarım.
O da benimledir.
Aferin kızım.
Yüreğimin içindedir.
Sağ olasın.
Anlat Soldanay, seni dinliyorum. Bugün senin günün.
Ali Tolga, o günleri hayal meyal.
Ne var komşu?
O günleri hayal meyal hatırlıyorum.
Askerlerin tuvaletinden geldiler.
Hala gözümün önünde. O tarlada bir
Oğlum,
Öyle
Hayır ana.
İnşallah oğlum, inşallah. Getirdim ana, ağlaya koydum. Gel kızım gel, biraz otur. Sonra hamur yoğur, akşam hazırlık yapalım.
Hadi gidelim ana.
Akşama geç kalma ne olur. Ben gideyim un getireyim. Tamam kızım, git getir.
Toprak ana, toprak ana, slogan gibi, karpuz gibi evlatlarını kırarlarda dağların incisi bile batmaz.
Komşu, komşu, sohbetinden geldiler. Meydana geldiler, topladılar. Sonra işlerine devam ediyordu. Sizinkileri de çağıralım, yoksa bağırın.
Bu intikam bu toprağın öz evlatlarıydı.
Ana, ana, karnımda bir var mı?
Bu toprakları yıllar isteyen insanlardı.
Allah yardımcınız olsun kızım. Hadi gidin altını hemen öğrenelim.
Çok büyük bir soru sordun Soldanay. Nice nice milletler savaş sonucu yok olup gittiler. İnsanlar ne zaman bir savaş başlatacak olsa onlara şöyle diyorum. Durun, kan dökmeyin. Ey duaların denizlerin öbür tarafındaki insanlar. Siz ki mavi göğün altında yaşıyorsunuz. Savaş neyinize gerek? Ben toprağım, bana bakın. Ve her biriniz için aynıyım. Ve siz de benim gözümde eşitsiniz. Ben sizin dostluğunuza muhtacım. Çalışmanıza, beni istemenize. Evler kurun temel olayım. Üreyin, çoğalın. Hepinize güzel bir davret olayım.
Toprak ana, toprak ana, senin olmazsa ben kiminle dertleşirim?
Geriliğin yükseğin, büyüyün, ucun bucağım bulup hepinizi
İçimi kime dökerim?
Ağlama Soldanay, ağla.
yeterim ben.
Dök içini.
Toprak ana, sana en mutlu, en çabuk amca.
Gel sanatçılar ilgilenmiyor.
Bizi ne yapacaksın?
Savaş olunca Acı çekmediğimi sanıyorsun.
Üzüntülerimizde sana geldiğim o günleri hatırlayamam.
Çok acı çekiyorum savaşlarda. Çok geldim Tolganay, çok geldim. Şehirdeki gençliği hep ağlıyor diye ben ağlıyordum.
Sevgili toprağım, hasat bittirildiğinde sen dinleniyorsun.
Benden biri üç bir fikir istedi.
Bugün erenleri anma günü.
Ama ben sana yardım edemedim ki Tolganay.
Kasım'ı, Aliman'ı, Canet'i, anayı ve onlar için dua ediyorum.
Bugün bile sana söyleyecek kimseyi bulamıyorum. Seni dinliyorum Tolganay.
Yaşadığın sürece hiç unutmayacağım.
Gidiyor musun Tolganay?
Evet, güzel toprağım, gidiyorum. Yaşarsan yine geleceğim.
Ekmek getirdim ana.
Hadi kal sağlıcakla.
Yeni ve ilk ekmeği. Sıcacık, çorbayla iyi gider.
Görüşürüz.
Tat bakalım nasıl olmuş. Burada hepimizin yemeği ve kızım. Akşama toplantısından hazırlık yapalım. Ne yapacağız ana? Bizimkilerin de haberi. Onlar da giderse ne yaparız? Sen düşünme kızım şimdi bunları. Ana, bu bizim Alper Bey çok yakışıklı bir çocuk. Buraya yeni geldiğimde onu tanıma fırsatım pek olmadı. Ama bu resim her şeyi gayet iyi anlatıyor. Buraya gelse onu güzel bir kızla versek ne güzel olur değil mi ana? Evet kızım, çok iyi olurdu. Hoş geldin bey, buyur otur.
Askerlik şubesinden geliyor. Yol kağıtlarımız hazır. Gitme vakti geldi. Hemen çağırıyorlar. Akşama gidecek.
Kasım, Kasım'ı da çağırıyorlar mı baba?
Onu da çağırdılar. Yol kağıtlarını aldı.
Ne zaman?
Az önce.
Daha ne duruyor öyleyse bey? Gelsin de akşama hazırlık yapalım.
Şey dedi, işimi bitirip gelirim dedi. Böyle nasıl ortalıklarda görünmedi? Nerede acaba?
Tarlaya da gidiveriydi. Birazdan gelir bey. Git kızım git. Biraz karı sırtı topla, akşam hazırlık yapalım.
Kasım, Kasım, ben sensiz yaşayamam, ben sensiz kalamam.
Bir dakika Halim Hanım, bir dakika. Gördüğün gibi yağ ve kir içindeyim. Bana bir sabunla bir havlu götürürsen gidip hasta yıkanacağım.
Toprak ana, toprak ana. Oğullarını ve kocasını bir anlık bir kerecik görebilmek için tarifsiz acılara katlanan bir ana nerede görünmüş?
Ben gelmedim duymadım Tolganay. Zaten dünya dünya olalı böyle bir savaşta görmedi.
Bari ben çocuklarının yolunu gözleyen anaların sonuncusu olsam. Allah hiç kimseye bir daha göstermesin.
Anlat Tolganay, seni dinliyorum. Bugün senin günün.
Benim günüm değil mi? Benim günüm.
Ağlama Halim Hanım, ağlama. Koyacaksın döneceğiz. Ne yani? Herkes askere gidecek. Senin kocan kalacak mı sanıyordun? Öyle kendini koyuyorum olmaz. Şimdi böyle yaparsan ilerideki zorluklara nasıl kurşun verecek? Sen şimdi kendini biraz toparla, böyle olmaz.
Ağlama kızım ağlama. Hadi Halime, yola doğru kocam. Biz burada vedalaş, burada ayrılacağız. Gözlerimin içine bak oğlum. Anladın mı?
Anladım baba. Hadi hakkını helal et.
Helal olsun oğlum.
Hakkını helal et ana.
Bak Tolganay, sen ve ben kimidir? Halkımız sayesinde büyüyüp adam olmadık mı? Öyleyse el ve kara günde beraber olacak. Mutluluğu da felaketi de paylaşmasını bilecek. Her şey yolundayken biz de halimizden memnunduk. Şimdi bir felaketle karşı karşıyaysak herkes kendi başının çaresine baksın mı diyecek. Bu işte dürüst bir şey olmaz. Kendini tutmalısın. Alima, o bizim hayatta gördüklerimizi görmedi. Sen bir anasın, oysa körbecik bir gelin.
Hiçbir şey istemiyorum. Bu sözleri de duymak istemiyorum bey.
Ağla Tolganay, ağla. Dök içini. Burada kimsecik de yok. Emme bundan sonra başkalarının gözünün önünde gözyaşlarını gösterme. Çünkü sen evin reisisin. Alima'nın anasısın. Bu kadar da değil. Artık kolhozda benim yerime sen hep baş olacak. Bu görev verebilecekleri senden başka kimse yok. Hadi hakkını helal et.
Helal olsun bey.
Evet Tolganay, ama yalnız sen değildin o acıyı çeken. Ben de çok acı çektim. Yaz boyunca o çıplak tarla beni deşilmiş bir yara gibi yaktı. Uzun zaman acılarım dinmedi. Tarlaları ekinsiz bırakmak benim kanımı boşaltmak demektir. Savaş süresince nice nice tarlalar ekinsiz kaldı. Benim en büyük düşmanım savaş başlatandır.
Toprak ana, bugün, bugün, o günleri ikimiz de unutmuyoruz. Bugün ölenleri anma günü. Yine her şeyi hatırlıyoruz.
Hatırlayalım Tolganay. Onlar yalnız senin değil, benim de çocuklarımdı. Toprak çocuklarıydı onlar.
Kızım, bu kadar işi bir arada yapmana gerek yok. Çok yoruluyorsun. İleride bol bol vaktin olacak zaten.
Elimdeymişken vaktim de varken yapayım dedim ana. Sonra belki vakit bulamayabilirim.
Ah, bu kahretsin savaş.
Canını sıkma ana sen. Ben giden gelen trenleri gözlerim. Bir haber var mı gidip sorarım.
Ah beni unutulmaz günüm. Sağ olasın, sağ olasın. Aliman, Tolganay! Ne var komşu? Askerlik şubesinden geldiler. Beş oldu.
Anam, anam ikimiz de tul kaldık. Ya ikimiz kaldık. Hep karanlık olacak. Hep karanlık.
Aliman kızım.
Ana! Güneş nasıl karartırız? Gökyüzü nasıl masmavi? Nasıl çiçek koktur? Kadın artık istemeyecek değil mi?
Hiç gelmeyeceğim. Sakın bir şey söyleme bana. Bir şey söyleme. Aliman dur. Nereye gidiyorsun? Beni bağışlama. Uzaklara, uzaklara koşup onu görmek istiyorum. Beni bağışlama.
Toprak ana, toprak ana, Sılan kul gibi, Kasım gibi evlatlarına kıyarlar da dağlar ne için göçüp yerin dibine batmaz. Bu o iki can bu toprağın öz evlatlarıydı. Bu toprakları yoğuran işleyen insanlardı.
Çok güç bir soru sordum Tolganay. Nice nice milletler savaş sonucu yok olup gittiler. İnsanlar ne zaman bir savaş başlatacak olsa onlara şöyle diyorum. Durun, kan dökmeyin. Ey doğaların, denizlerin öbür tarafındaki insanlar. Siz ki mavi göğün altında yaşıyorsunuz. Savaş neyinize gerek? Ben toprağım, bana bakın. Ben her biriniz için aynıyım. Ve siz de benim gözümde eşitsiniz. Ben sizin dostluğunuza muhtacım. Çalışmanıza, beni istemenize. Evler kurun, temel olayım. Üreyin, çoğalın. Hepinize güzel bir barınak olayım. Derinim, yükseğim. Büyüğüm, ucum bucağım da yok. Hepinize yeterim ben.
Toprak ana, savaş en usta, en çalışkan sanatçıları bile yok ediyor.
Savaş olunca benim acı çekmediğimi sanıyorsun. Çok acı çekiyorum savaşlarda. Boğuluyorum, ölüyorum Tolganay.
Sevgili toprağım, hasat bitti ve şimdi sen dinleniyorsun. Bugün ölenleri anma günü. Kasım'ı, Aliman'ı, Caynak'ı anıyorum ve onlar için dua ediyorum. Yaşadığım sürece hiç unutmayacağım.
Gidiyor musun Tolganay?
Evet güzel toprağım, gidiyorum. Yaşarsan yine geleceğim. Hadi kal sağlıcakla. Görüşürüz.